Ve pek, ben de e, çok güncel bir başka konuyu sormak istiyorum size hem size hem de hocama. E, şimdi hala hazırda biz e, Amerikan seçimlerine yakın bir tarihe kadar bir e, yeni sıcak bir dünya savaşından e, söz eder olduk. E, i̇şte İsrail. Filistin ve Lübnan meselesi yüzünden İran, İsrail meselesi yüzünden e, ve bunun artık bir vekalet savaşından bir başka şeye dönüşebileceği konusu e, her tarafta seslendirilmeye başlandı. Ben onu çok mutabık değilim. Yani bir Dünya ama... savaşına dönüşebileceği yani İsrail, İran bu haberler yapıldı ama yapıldı, konuşuldu, tartışıldı. Yapıldı, Dışişleri Sayın Fidan'ın da bu yönde açıklaması Bravo, oldu evet. ama bu Hani hocamın yanında bunları söylemem be, benim mantığım değil ama... Bir oldu. O çok ayıp. Hı? Bir sürü bakanlığın oldu. Ya çok yani biz yapın. basının bu tip palavralarına alışırız. Bunu dünyada yapmayan gazete yok. Hani diyoruz ya bizde basın ahlakı yok sanki. Dışarıda çok var. Ya onlarda da çok seslendirildi. Tamam canım basın bu. Yani yapıyor. Neticede bir şey. Fakat hükümet yetkililerinin falan böyle vahim usluplar takınması bence tehlikeli bir şey. Ve kabul edilemez. Yani ben demiyorum ki bizde eshabı kehfin ebedi uykusuna daldır. Ortalık süt şekerdir vatandaş işine bak uyu. Fakat bu derecede de böyle sinirlerimi kaldırmaya, milleti işinden ha. gücünden etmeye, çoluğunu çocuğunu kaçırma havasına sokmaya, garip garip arsa, ev spekülasyonlarına bilmem nelere sevk etmeye lüzum yok. Yani bu gibi şeyleri açıkladığın zaman iyi olmaz. Ha. Mesela e, İsrail Türkiye'ye hiçbir şekilde saldırmaz. Saldırmaz yani yok böyle ha. bir şey olmaz. Olmaz ya yani, mümkün değil. Çünkü adamların herhalde bunlar iyi oryantalisttir, iyi Türkologtur. İstihbarat servisleri çok aladır ve bizimkinde tanırlar. Bizimkiler de onları tanır. Bu memleketin ordusu nedir? Öbür taraf nedir? Onu kavga ettiği bunu bilir. İran'ın ne olduğunu da bilir. Onlar İran'la da çok alttan üstten giderler. Ee, başka stratejik numaralar da vardır. Yani e, i̇ki Cihan Harbi'nde de Amerika Rusya ile her türlü zıtlığa ve tersliğe rağmen beraber oldu. Evet. Yani her türlü zıtla ve tersliğe rağmen beraber oldu. Yani Stalinist bir evet. Rusya'yı sen Roosevelt'in kucaklayabilmesine ihtimal verebiliyor musun? Çok enteresan bir şey. Ve Rusya'dan çok Almanya'dan çekinir Roosevelt. Mesela daha Tahran konferansında yani Savaşın şeysi Stalingrad'dan dağılmışlar, çekiliyorlar. Tahran'da toplandı bunlar. Tahran konferansında Roosevelt'in tezi neydi? Almanya'yı silelim. Tamamıyla agrar bir memleket olsun. Ziraatla geçinen, ziraat ürünleri <laughs> üreten bir memleket olsun. Ve Almanya'yı parçalayalım. Yani bir şekilde gerçek bir federalizmle parçalayalım. Yani düşünüyordu ki tarihteki Almanya gibi bilmem kaç tane dükalık şehir falan yapabiliriz. Öyle bir şey olmadı. Alman federalizmi laf olan bir şeydir. Ha. Ve e, Stalin savundu Almanya'nın dirilmesini yaşamasını. <laughs> Böyle bir garip bir şey oldu bu. Hı. Şimdi Ortaya bir Çin faktörü çıkmış. O Çin faktörüyle e, Amerika'nın bağdaşması mümkün değil. Evet. Trump gibi bir herif bile e, Rusya'ya da sarılır. Çine karşı hiç kalp sevmiyorum ve Almanya'da belki böyle bir şeyden korkar. Her şey olabilir. Tam evet. burada şunu sorayım mı? Sor. İzin verirseniz. O zaman yani bu bu konjonktür içerisinde. Evet. Son. Aylarda yaşadığımız konjonktürde. E, Orta Doğu'yu, Çin'i hesaba katarsak. Şöyle bir soru sorsam. E, kim kimi arzular? Biraz basit bir soru ama. Yani İran kimi arzular? E, Harris ya da Trump diyorum size. İran kimi arzular? E, İsrail kimi arzular? Çin kimi arzular? E, Putin tek, kimi arzular, tek, arzular. Tek, biliyoruz. Tek tek, e, tek gidelim. Tek, gidelim. Tek, gidelim. Tek, mesela, ben e, senden e, evvel e, bir şey söyleyeyim. İran sinologları Çin'i Amerikalılardan daha iyi bilir ve etkilerler devleti. Bu bir gerçektir. Hmm. Yani İran'da bizimkinin aksine Büyük Atatürk'ün bütün çabalarının aksine bizde sinolog elan oturamamıştır öyle bir grup. Hmm. İran'da sinolog vardır. Ne demek efendim, sinolog? Çinci. Çin uzmanları. Çin uzmanları. Ha. Bunlar Çin'i bilirler dış işlerini ve hükümeti Amerika'da olduğundan daha iyi etkilediklerine eminim. Binaenaleyh ben İran'ın gidip sinolog Sin takımıyla da Çin şunlarla iş çevireceğini pek inanmam. Öyle bir şey olmaz. Peki bu İran kimi ister efendim Amerika'da? Kim kazansın ister? Ee, Harris mi Trump mı? Gidip sorarsan ona o ikisi de kazanmasın ister. Belki Biden diyordur ama ona da güvenmez. Hı. Şimdi bizde de iki tip insan vardır. Yani Trump kazansın diyenler zannetmeyin ki siz basının yazdığı gibi reisi cumhurumuz ve etrafındakiler ben demiyorum onlar diyor. Hı. Trump kazansın diyenler ortalık birbirine girer Orta Doğu'da biz bu işten istifade ederiz gireriz bir yere diye düşünenler var. Hı. Yani girer otururuz oraya diyenler vardır. Bir kısmı da aman bu herif delinin de biridir. Harris kazansın derler ama Harris'e güveneceğin yani o partiye güveneceğin nereden belli. Bak bir şeyi unutmamamız lazım tartışırken Sedat iyi bilecektir. Amerikan hariciyesi ömür boyu İngiltere'den tutorluk yaptırmış, lalalık. Britanya hariciyesi lalasıdır Amerika'nın bu şarttır. Bu adamlar başka türlü bilemezler. Bu işten bir parça kurtulma ve öğrenmeye başlama Kissinger'dır. Almandır, entelektüel Almandır. Tarihi çok iyi bilir, Avrupa tarihini çok iyi yorumlamıştır. Müthiş bir meternik uzmandır ve modern bir meterniktir. O tarzı getirmiştir aklı. Meternik nedir efendim? Prens Metternich, Alman prensidir ama Avusturya Başbakanı ve Dışişleri evet. Bakanı'dır. Napolyon devrinde. Ve esas şudur, nizamı tutmak istiyorsan büyük kuvvetleri önem vereceksin. En başta Osmanlı İmparatorluğu. Yani Yunan ayaklanmasını falan Efendime söyleyeyim Herodot okuyorsun, mitoloji öğreniyorsun diye gidip Yunanlara yaltaklık etmeyeceksin diyor Lord Byron, olmayacaksın diyor herif. Onun için bizimkiler çok sever onu. Bu çok açık. Şimdi bunun üzerinde durmuyorum. Böyle bir sistem var, bir sistem. Bu adam bir Yahudi entelektüelidir, entelektüel olarak haliye nedir? Yabancıdır. Yetiştiği Almanya'ya bile. Evet. Alman şivesiyle İngilizce konuşan bir adamdı evet. İngilizcesi kırık. İngilizcesi hı hı hı. böyle şeyin evet. tabi düzgün ama yani o aynı an Yazısı yani yazısı nefis. yani <laughs> bir İngilizce. Yani bazen, akıp giden şimdi bir İngilizce. ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok tuhaf. Biz saf saf inandık ki bende dahil tamam dedik abi. Amerikalılara gırgır gır ettik laf attık işte kesinci rekolü yerleşti oraya yerleşti hiçbir şey yok izi bile yok İzi bile yok kendi itirafıyla da bunlar adam olmazlar bunlar adam olmazlar bütün bunları bilmek zorundasınız bunu karşınızdakilere şeytan demek ancak cahil insanların işidir şeytandaki zeka ve bilgi yok bunlarda sen kendine bakacaksın. Eğer sen saflıktan çıkarsan, etrafı iyi incelersen başka türlü bakabilirsin. Bu Doğru. çok değişik. Yani ben Orta Doğu denklemini Amerika'nın çözebileceğine katiyen inanmıyorum. Bu çok açık. Onu biliyorum. Yani Orta Doğu denklemini Amerika çözemez.